Arkadaşlar şimdi çok önemli bir konu bu. Hani böyle meyvelerin üzerine kimyasallar sürüyorlar falan ya. Şimdi bunun nasıl ze-, e, tehlikeli bir şey olduğunu bir elmanın üzerine sıcak su dökerek birisi denemiş bunu. Görenleriniz vardır ama bu her zaman paylaşılması lazım. Bakın. Elmanın üzerinde görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Beyaz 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 böyle bir zar gibi şeyler çıkmaya başladı. Üstünde artık nasıl tarımsal ilaç ya da kimyasal hani böyle görünsün diye bir, e, madde mi var bilmiyorum ama sonuç itibariyle bunun üzerindeki görüntülerden de bakın, evet beyaz beyaz bu bir kimyasal madde yani. Tarım ilacı vesaire. Şu hale bakın abi. Allah'a büyük şükürler olsun. Ben Kıyıkışlacık'ta dostlarımın bahçelerinden geliyor da böyle sağ olsunlar. Onlarla besleniyoruz. Allah razı olsun. Yani şimdi bunları gördükçe insan, e, hakikaten korkuyor yani.
So I've got some hot water and I'm gonna see if there is anything on it.
Aman dikkatli olun. Dikkatli olun. Mümkün olduğu kadar doğal yemeye çalışın arkadaşlar.
So.